Gece, tozlu, unutulmuş bir arka bahçe. İşte burası sıradanlığın öldüğü, efsanelerin doğduğu yer. Burası Pickleball Clash'in kutsal toprağı. Sakın aldanmayın. Bu basit bir spor değil. Bu raketle yazılan ruhun manifestosudur. Her şey sıradan bir insanın tahtadan oyulmuş basit bir kürek ve üzerinde delikler olan o ikonik turuncu topla tanışmasıyla başladı. Ama bu tanışma alelade bir an değildi. Bu bir kader anıydı, bir dönüm noktasıydı. Karşımızdaki karakter herhangi bir sporcu değil. Hayır, o riski kovalayan, zorluğun tadını çıkaran bir titan. Oyunun ta kendisi Pickleball Clash bize bu kahramanı armağan ediyor. Gözlerimizin önünde daha ilk günden o sıradan kıyafetlerini bir kenara atıp zaferin estetiğine bürünen kortların yenilmez savaşçısına dönüşüyor. Bilirsiniz, her büyük kahramanın onu tanımlayan eşsiz bir silaha ihtiyacı vardır. Bizim raket kullanan titanımız da elbette bir istisna değil. Aklınızdaki o basit, sıradan raketleri unutun. Bunlar sadece birer alet değil. Bunlar mitolojik artefaktlar. Elinize aldığınız her yeni raket, gücün yepyeni bir seviyesinin kilidini açan bir anahtar. Şöyle bir an gözlerinizi kapatın ve düşünün. Cloud Strife'ın sırtında taşıdığı o devasa Buster Sword'u, şimdi o gücü, o heybeti, titreşim, akıl almaz bir hız ve delicesine spin üretebilen bir polimer raket olarak avucunuzun içinde tuttuğunuzu hayal edin. Bu raket artık karakterimizin bedeninden bir parça, onun iradesinin bir uzantısı haline geliyor. Her vuruşu bir ses patlamasına, kortu titreten bir sonik rezonatöre dönüşüyor. Bu sadece bir maça çıkmak değil, bu ekipmanla yüceltilmiş modern bir savaş sanatıdır ve hikayemiz o tozlu arka bahçe çatışmalarından dünyanın en parlak, en yüksek tempolu, neon ışıklarıyla aydınlatılmış e-spor arenalarına uzanan baş döndürücü bir tırmanıştır bu. Karşısına çıkan her yeni rütbe, kahramanımızın önünde diz çökmesi gereken yeni bir gladyatördür. Ve Titanımız, kortların mutlak hakimi, bir polimer güç merkezi olana kadar asla durmayacak. İşte şimdi sahanın kalbine, en stratejik noktasına geliyoruz. Mutfak hattı. Burası yasak bölge. Burası dink atışının kutsal alanı. Titanımız bu hattı adeta bir mayın tarlası gibi kullanır. En yavaş, en masum görünen vuruşu bile rakibini utanç verici bir durumda bırakan, onu çaresizliğe mahkum eden felç edici bir dink vuruşuna dönüştürür.
Bu, zekanın ve sabrın en saf halidir. Sakın yavaş, düşünceli oyunlar beklemeyin. Burası aksiyon odaklı bir cehennem. Rakibinizin size doğru hızla yaklaştığını hayal edin. Evet, siz bir stratejistsiniz ama aynı zamanda bir kasırgasınız. Tıpkı Devil May Cry'dan Dante gibi. Karakterimiz de sadece sayı almayı değil, her vuruşta stil puanları kazanmayı hedefler. Bir vuruş yapar ve top sanki yer çekimi hiç var olmamış gibi havada asılı kalır. Smashing Winners vuruşları o masum turuncu topu adeta bir mermiye dönüştürür. Trick Shots ise akıl almaz açılarla topu rakiplerin çaresiz bakışları arasında sahanın en imkansız köşelerine çarptırır. Mesele sadece kazanmak değil, mesele rakipleri çaresizce, çarpıcı ve imkansız açılarla ezmekle ilgilidir. Her bir puan saf bir zeka ve kas birliğinin, strateji ve gücün muhteşem bir dansıdır. Ve şimdi raket kullanan titanımız kortun tam ortasında elinde parlayan polimer raketiyle dimdik duruyor. Kader, o delikli turuncu topun her bir hareketinde yeniden yazılıyor. Meydan okuma yapıldı, hikaye anlatıldı. Şimdi söyleyin bana, meydan okumaya hazır mısın şampiyon? Bu polimer güç merkezinin destanıdır. Bu hikaye abartılı ve eğlenceli bir şekilde Pickleball Clash adlı oyundan ilham alınarak yaratılmıştır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu destansı yolculuk hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve daha fazla efsane için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki savaşta görüşmek üzere.